Evet efendim, hoş geldiniz. Bugün efendim kimi tanıtıyoruz sizlere? Bugün efendim sizlere hangi dağdan çıkmaydı bu? Hangi dağda eğitim almıştı lan? Hiç izlemedim dizisini falan. Sen izledin mi?
Hayır.
Tamam, ben de bilmiyorum. Dağ muhtemelen kenarda bir yerde bulmuştur. Iron Fist tanıtıyoruz efendim. Kendisi çok oyunda da göründüğü gibi çok kanser bir karakter ama oynamasını bilenin usta, oynamasını bilmeyenin de takımdan çok fazla küfür yediği çok güzel bir karakterdir. Şimdi efendim ben bir yetenek bekleme süresini kapatıyorum ki bakalım ne kadar sürede bekliyoruz karakterimizin skill'lerini.
Another loser to punch.
Şimdi efendim sağ tarafta gördüğünüz gibi 4 tane kullanabileceği skill'i ve bir adet de ultisiyle beraber toplam 5 skill'i var. Efendim kendisinin Space'te gördüğünüz gibi kendisi 3 kez zıplayabilen bir karakter ve değdiği gibi çok hızlı bir şekilde doluyor. Yani ben zıpladım, zıpladım, zıpladım. Duvarda yürürken bile bu doluyor. Sonra gene bastım bastım. Sonra duvarda yürümeye devam ettim. Sonra bir daha space, bir daha space. Duvarda yürümeye devam ettim. Yani ben bunu haritanın ta sonuna kadar yapabilirim. Duvar olması hiç sorun değil yani. Duvar olması yeterli benim için. Geldik. Sağ tık. Böyle bir Punisher gibi bir şey alabilir misin? Böyle iki kurşun sık bana, onları yemeyeyim.
Hemen.
Ya da şey al, Winter Soldier falan al. Tamam. Şimdi sağ tık efendim, sağ tık bütün her şeyi engelleyebilecek. Ama önce şunu göstereyim. Sol tıkı şu an gördüğünüz gibi bir normal vuruyor. Karakteri itiyor, geri alıyor. Evet.
Far from legendary.
Ve pasif olarak da bu arada kill alırsanız karakterin canı artıyor.
Look who just showed up.
Şimdi hazır mısın? Sağ tıka basıyorum. 3, 2, 1, fırlat. Bütün mermileri deflect ettim ve bakın crosshair'ımın orada bir sarı daire belirdi. Bu da vuruşlarımı değiştiriyor benim. Şimdi Turgay'a bir bekle.
Looks like a powerful turret, Punisher.
Bekle 3, 2, 1, tara.
Bekliyorum.
Gördünüz, hepsini durdurdum ve ben gidip basılı tuttuğumda
Far from legendary.
öldürme canı yenilesin. Gördüğünüz gibi karakterin vuruşları değişiyor. Gelelim sol shift'e. Sol shift'e bastım.
Fury!
Bunu normalde nasıl kullanırlar? Sizin hatanızı söyleyeyim. Ben gördüklerim kadarıyla söyleyeceğim bunu. Hata olarak şöyle kullanıyorlar. Crosshair'e bakıyorlar ve Crosshair'e baktığında bazen tam bu karakterin değil, hani tam şuraya bakıyor ve hani vuracağını biliyor ama vuruyor. Ama biz ne yapıyoruz genelde bu karakteri kullanırken?
You're done.
Her zaman şu tarafa bakın. Çünkü niye?
Look who just showed up.
3 boyutlu bir yani ben mantıklı öyle olur.
Karakterin sağına.
Onu yapmayacağım bu arada, öyle bakma. Şimdi şaka şaka yapacağım.
Yapmayacak mısın? <laughs>
Hani tam bu şekildeyken bakın ya da tam şu tarafa doğru bakın. Şu tarafa baktığında denk gelecek. Karakterin tam üstüne baktığında denk gelecek. Bazı zamanlar gelmeyebilir. Bu olabiliyor. Geldim E skill'ine
Bless me, Solo.
3 saniye boyunca can basıyor. Ve maksimum 300 cana ulaşıyor. Ben gidip kill alırsam saatte bir kere bastım.
You were always outmatched.
400 canım oldu. Ben daha çok kill alırsam bu daha da artacak. Sonrasında ben Q skill'ine bir kere bastım. Karakterin vuruş hızı, damage'i ve yaptığı şeyler ona göre artıyor.
You fought with honor. Kinda. That's five of them.
Maksimum 500 canı oluyor. Ulti ile beraber her kill aldığında.
More eager idiots.
Başka ne anlatmadım? Düşünüyorum. Pasifle alakalı herhangi bir şeyimiz yok. Can yine
Saatın ne kadar güçlü olduğunu anlatmadım.
Sağ tıkın ne kadar güçlü. Sağ tık her türlü güçlü. At bakayım onu.
Maximum Pulse!
Oyundaki her var olan karakterin ultisini deflect edebiliyorsunuz. Her türlü saptırabiliyorsunuz. Scarlet Witch olsun, Doctor Strange olsun. Efendime söyleyeyim, Hulk'ın Q skill'ini hiç denemedik bu arada. Hulk'ın Q skill'ini deneyelim mi? Gel bakayım bir.
Hemen deneyelim.
Hulk ol. Hulk'ın Q'suna bas. Hulk olduktan sonra bir daha Q bas <laughs> arkasına. Acaba savunacak.
Bir dakika. Hulk'ı bulamadım, bekle.
Hulk'ı Bruce Banner zaten insan şeklinde, Hulk olarak değil.
Biliyorum da bulamadım. Ha, buldum, tamam.
En başta olmasın ha.
Öncülerdeymiş.
Q at. Q al. Bakalım. Bir daha Q at. Gel bana doğru Q bas.
Hayır, o sırada basamıyorum.
Basamıyorum.
Ama böyle yakaladım.
Tamam. Bunu öğrenmiş. Hiçbir şekilde bize Q basamıyor.
I'm not in control.
Tabii kaçamadığımız süre değilse. Başka kimleri deflect ediyor? Hemen bir H'ye basalım. Hemen söyleyeyim. Doctor Strange'e deflect ediyor. Venom'u deflect ediyor. Bunu zaten direktman saldırı odaklı olduğu için deflect etse bile yine saldırmaya devam edebiliyor. Thor'u deflect edebilir. Muhtemelen Groot'u da edebilir. Kaptan Amerika sürekli vurduğu için edemeyebilir. Magneto'yu ediyordur. Punisher'ı zaten sürekli vurduğu için edemeye olabilir. Storm aynı şekilde sürekli vuruyor. Hawkeye'de sürekli vuruyor. Hela'da Black Panther'ı edebilir. Tek vuruşluk bütün skill'lerin hepsine saptırabilir efendim. Başka bakıyorum. Evet, saptıramayacak kimse yok. Jeff'i, acaba Jeff'i saptırabiliyor mu ya? Yap. Evet. Onu bile saptırıyor. Tamamdır. Saptıramadığı hiçbir şey yok efendim.
抱 元 手一.
Hemen bir E basalım. Ve bu karakterin amacı nedir? Bir DPS'in amacı nedir arkadaşlar? Oyundaki bütün karakterlere hasar vermektir.
Another loser to punch.
Değil mi? Turgay bir Iron Man al. Efendim şimdi ne yapıyorsunuz?
Iron Man.
Evet, Iron Man, onu göstereceğiz. İnsanların bunu öğrenmesi lazım. Biraz sinir, sinir bozucu bir şey olacak ama öğrenmeleri lazım.
Iron Man düşmanı Iron Fist.
Iron Man düşmanı. Neden efendim? Çünkü Turgay mesela diyelim savaş. Abi savaş sana. Şu taraflarda bir savaş sen.
Değil mi? Normal bir maç gibi düşün. Bana vurmayacaksın tabii ki. Robotlara vuracaksın. <laughs> Ben görünmezim falan diyormuşum. Değil mi? Normal bir Iron Man ne yapıyor? Dedim. Direkt savaş alanında böyle savaşıyor, savaşıyor, savaşıyor. Bir Iron Fist'in amacı nedir arkadaşlar? Değil mi? DPS olarak düşmanların canını azaltmak. Ben geldim buraya. Bir bastım, iki bastım, üç bastım ve sadece basılı tutmanız lazım. Bak hiçbir şey yapmıyor herif.
In the Battle of Iron, fist beats man. You fought with honor.
Ben bunu sonsuza kadar devam edebilirim yani. O derece güçlü.
Dragon Kick! 爆元手一.
Ama bunu yapabilmeniz için hiçbir şekilde sağ tık veya Q basmamanız lazım.
Look who just showed up.
Onun haricinde bu Iron Fist'te bunu sürekli yapabiliyorsunuz. Bir nevi Storm'a da yapabiliyor aynısını. Yani uçabilen her karaktere yapıyor. Scarlet Witch havada yavaş yavaş sürüyorken de yapabilir. Aynı şekilde. Yakın zamanda Ultron gelecek. Muhtemelen Ultron'a aynısını yapacak. Bundan hepimiz emin miyiz? Eminiz efendim. Iron Fist bu şekildeydi. Bakalım Iron Fist savaşlarda ne yapacak?
Çok da hızlanıyor deli gibi.
Evet efendim, bakalım Iron Fist'te ne yapacağız diyecektim de oha ne olmuş oğlum size?
Evet baştan öldüm.
İlgilendiğin için teşekkürler. Buradan çıkarım ben de.
I'll take that fancy sword now, Matt.
Iron Man'i öldürdüm.
Bless me, soul.
Ben de Magik'i öldürdüm.
This fight was never yours.
Tamam, bu da öldü. O da öldü.
Asgard is with you.
O da öldü. <laughs>
İyi hadi bakalım.
More eager idiots.
Iron Man mı?
Evet Iron Man.
Şika Şamva. <laughs> Ya oğlum.
Ben aldım, ben aldım.
Don't worry, our destination hangs on the horizon.
Uğraştırma beni.
<laughs> Neden böyle yaptın ki?
Bana ne abi, o killimi çaldıktan sonra benim hedefim diyor.
Tamam tamam bir daha yapmayacağım tamam.
Bana ne abi?
Bir daha Iron Man'e bakarsam namerdim tamam.
And you call yourself a defender, stranger?
Ultiyi boşalttı Iron Man.
Yo bana attı. Ama ben de ölmedim. Saat attım.
Almost there! Don't turn back now!
Ablacım Dragon Kick attım orada, ona da öl ya.
Rest now, little one. I shall return you to the depths.
Bu niye ölmüyor ya?
Kim? Magik mi?
Evet.
Magik ağlarım abi.
Bak Iron Man'i bıraktım hadi.
Sinir bozucu ama ne yapayım abi ya?
That's three!
Everybody was Destiny. 爆点手一。
Yok, ölmüyor bu bu arada. Ben anlamadım.
Magik mi?
Evet.
Mi? Iron Man'i gözüme kestirdim.
Evet, öldür diye bekliyorum onu hâlâ.
<laughs>
Bless me.
Almost there.
En iyi Iron Fist kimmiş, benmişim.
Far from legendary.
Double KO!
Öldü.
爆点手一。
Canımı daha da arttırdım bu sefer. Gözüme bir kestirsem var ya, öldüreceğim birilerini de. Gittim Thor aldı bu sefer de ya.
<chuckles>
Abi KS atıp duruyorlar, delireceğim. Jeff de beni öldürmeye çalışıyor.
That's it! Don't let anything stand in your way.
爆 点手一。More Iridians. You fought almost.
Iron Man'i
Al.
<chuckles> Ama öldürdü yine.
Abo kötü. Vuramadım.
Epic victory!
Evet efendim. Iron Fist de bu şekilde beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. MVP'mi alabilir miyim? Çok teşekkür ederim.